nokta NET projenin içerisine girdiğiniz zaman iki tane klasör olduğunu fark edeceksiniz. Bin ve obj klasörleri. Peki bu iki klasör gerçekte ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bilmiyorsanız merak etmeyin, hemen şimdi anlatayım. Sizin yazdığınız kodlar bilgisayarın doğrudan, yani işlemcinin doğrudan anlayabileceği kodlar değil. Kodu yazdıktan sonra bir compiler tarafından makine diline çevrilir. Bu sayede bilgisayarın, yani işlemcinin anlayabileceği bir seviyeye gelir. Bin ve obj klasörleri aslında temelde bu işlemi yapar. Derleme sonucu çıkan iki tane klasördür. Peki bu iki klasör arasındaki fark ne? Şimdi ona biraz değineceğim. O B J klasöründen başlayalım. O B J klasörünün açılımı objeden gelir. Yani yazdığınız bir herhangi bir kaynak kodun, bu C Sharp dosyası da olur. Bunu kısmi olarak derler ve O B J klasöründe bir tane dosya oluşturur. Kısmi olarak derler diyorum çünkü derleme yapmıyor bu sırada. Bunu yapma sebebi, örneğin binlerce satır kod olan bir projede çalışıyorsunuz. Sadece bir veya iki, üç, dört satır değiştirdiğiniz zaman hiç önemli değil. Projeyi baştan sona derlemek yerine sadece o değişiklik yaptığınız dosyayı O B J klasörünün altında güncelleme yapıyor. Bu sayede sadece bir satırlık kod için tüm projeyi derlemek zorunda kalmıyorsunuz. Bin obj klasörü bu işe yarıyor. Şimdi bin klasörünü anlatacağım. Bin klasörü açılımda binary'den geliyor. Yani burada derleme sürecinin sonunda compiler geliyor, O B J klasörünün altında dosyaları alıyor ve projenin dışı olarak kullandığı library'ler vesaire varsa onları da komple alıyor ve exe ya da D L L olarak çıkartıyor. Eğer ki siz projeyi debug modda çalıştırıyorsanız bin'in altında debug klasörünün altında bulacaksınız. Release'de çalıştırıyorsanız bin klasörünün altında release'de bulacaksınız. Şunu sorabilirsiniz. Bin klasörünün altındaki olan dosyalar gerçekte makine dili mi? Hayır. İşte tam bu sırada Just in Time Compiler, yani anında derleyici olan compiler, Microsoft Intermediate Language'e çeviriyor. Aslında uygulamayı çalıştırdığınız an Just in Time Compiler devreye giriyor ve o an dosyaları, yani M S I L dosyalarını işlemcinin, bilgisayarın anlayabileceği, yani makine diline o anda çeviriyor. Bu da nokta net'in esnek bir platform yapmasını sağlayan en önemli özelliklerden bir tanesidir. Yani günün sonunda bin klasörü makine dili klasörleri, dosyaları değildir. Umarım yararlı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Daha fazla için takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.